Neşe Çiftliği'nin bir yeni videosundan herkese
Merhaba. <laughs> Evet.
uzun zamandır bu saatlerde video açmamıştık. O yüzden gözlerimiz, tipimiz biraz şiş şiş. Her tarafımız <laughs> şişmiştir.
Bugün ahıra Necip'le beraber gidiyoruz. Sabah ahırını beraber yapacağız. Çünkü bu gece yola çıkacağız. Antalya'ya gideceğiz. Çiftçi zirvesi var biliyorsunuz, bahsetmiştik. Konuşmacı olarak davetliyiz oraya. O yüzden bu gece yola çıkacağız ve Antalya'ya gideceğiz. Ahır işlerini bugün burada o kadar çok işimiz var ki bütün işlerimizi halledip sonra yola çıkmamız lazım. Şimdi de hep beraber ahıra gideceğiz. Ahır işlerini beraber yapacağız.
Hem de çok isteniyordu böyle sağım videoları, hayvanların çıkması falan. Tam böyle uzun zamandır yapmadığımız sabah rutini olmuş olsun. Videoya geçmeden önce de
Videoyu beğenmeyi, hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Umarız sizin için de çok keyifli bir video olur. Öyleyse hadi gidelim, inekleri daha fazla bekletmeyelim.
haydi. <laughs>
<laughs> Evet, adam da ahıra gitmek için <laughs> bekliyor.
Bırak, bırak, leave it. Size Aden'in eğitimli olduğunu burada hiç gösterdik mi bu arada?
Bilmiyorum ki, hiç eğitimli gibi davranmıyor şu an.
Aden, gel buraya. Come. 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 Take it. <laughs> İngilizce öğrettik de ama şu an kafası şaşırdı kızım.
<laughs>
Hayır. Hayır. Hey. Koş. Getir, koş. Getir, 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 getir. Bunun eğitimini kimden?
Manavdan mı aldı ehliyeti?
<laughs> Harbiden ilk defa bu kadar kötü davrandı bir de ya.
Hep öyle olur zaten.
Adel.
İnandık. Tamam, çok eğitimli köpeği.
Aden bu arada Tarzan'la inanılmaz bir arkadaşlıkları oldu. Hep böyle birbirlerini yalıyorlar ve son iki gündür şeye başladı. Aden böyle patisiyle kafasına koyuyor. Hani onu sevmeye mi çalışıyor ya da oyun mu oynuyor? Tarzan da bunu süslüyor.
Hayır ya, Aden onu sevmeye çalışmıyor. Kafasına vurarak şey diyor, sen beni sev. Biz öyle yapıyor ya.
Değil mi? Sevdirmek istiyor.
Tanrı istemezse yaprak düşmezmiş.
Hadi. Gel. Koş. Koş bakayım. Koş. Koş. Hiçbir şey yapmıyor ya.
Ah. <laughs>
Gel buraya.
Ya kafası çok şey karıştı ya.
Buraya gel. Hadi kalk. Koş. Ya işte köpek böyle eğitilir. <laughs> Sadece bir tanesini yapmıştır.
<laughs>
Tamam lan ya burada. Benim de ortan yok kızım ya.
Mutlu köpek ya. Şimdi 4 gün ayrı kalacağız ya biz Ankara'ya gittik bir akşam.
Dünden önceki gün geldik. Ankara'ya gidip geldikten sonra da çok mutlu oldu. Yani çok heyecanlanıyor. Şimdi 4 gün olmayacağız. Ne yapacak bilmiyorum.
Evet, çok fazla heyecanlanıyor. Bir de normalde büyük ırk köpek ya, küçük ırk köpeklerde şöyle bir şey varmış. Eğer çok fazla heyecanlandırırsan kalp krizinden ölebiliyormuş köpekler, biliyor musun? Çok ilginç. Şu kucaklarda taşınan köpekler var ya, onu böyle işte uzun bir zaman sonra geldin çok heyecanlandırırsan Allah korusun çok kötü şeyler oluyormuş.
Vallahi.
O yüzden böyle şey yapıyor mesela, geliyor sahibi şey yapıyor, hiç sevmiyor. O orada kuduruyor ama.
Evet, o daha kötü değil mi? Üzüntüden kalp krizi geçirecek bu sefer.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız kaptan. Güno.
Günaydın arkadaşlar. Aden hiç su kalmadı. Sen benim Tarzanımın Aynur'umun suyunu iç.
Bu ne sefaletlik ya.
Tüm yemler yenmiş. Paşa. Tarzan'ın köşesi orası. Evet. Gün öncelikle Şeydanur'un öndeki kalan artıkları süpürmesiyle başlıyor ve daha sonra ben içeri giriyorum. Ahırı temizlerken Şeydanur sağımları yapıyor. En son hayvanları çıkarıp artık yukarı doğru yollanmış oluyoruz. Bu arada şey de çok geliyor. Buraları kapatacak mısınız? Evet. Özellikle şu karşı tarafı kesinlikle kapatacağız ama şuradan da belki şu iki direğe kadar kapatmayı düşünüyoruz. Çünkü yani o rüzgarı kapatmamız gerekiyor. Bakalım şu an durum bu.
Bu kim?
İşte şu an gözümüzün önünde iyi olmayan bir şey oldu. O güneş. Bakalım kaç gün oldu onu tohumlayalı. Eğer 20 gün civarıysa yine tutmadı. Bakacağız. Bakayım hemen. Tam şimdi kapattım baktım uygulamadan 21 gün olmuş. 21 gün olmuş güneşi tohumlayalı. Yani tabii ilk tek bir hareketten böyle bir sonuç çıkarmak çok doğru değil ama tutmamış gibi görünüyor.
Yani 21 gün olmuş, kendini <laughs> avutma.
Aynen tam 21 gün içerisinde tekrar kızgına gelmiş olması tutmadığını gösteriyor. İkinci kez tohumlamıştık. Biraz erken tohumladık onu güneşi. Hani bizim için sonuçta kısa boylu kalması çok önemli değildi. Yaşı tutuyordu. Ama herhalde biraz beklememiz gerek. Amanın kim var burada? Kim var burada? Bizi görünce hemen yalanıyor bu. Niye böyle yapıyor? Niye böyle yapıyor bu kız? He? Bizden süt mü bekliyor hep acaba? Sen bizi süt verdiğimiz için mi seviyorsun sadece Bambi?
Tarzan. Yukarıdayım Tarzan, üstündeyim. Tarzan. Heh, yukarıdan bakacaksın. Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi gel. Gel baba sevsin seni, gel. Gel. Ya senin tabii yanına geleceğiz kral ya. Tabii yanına geleceğiz senin ya. Sen suratını nasıl öyle? Ha, anneyi emdin yine. Annenin de memeleri çamurluydu. Buraların niye çamur olsun? Kim bu? Bak görüyor musun kendini? <laughs> Oy. Ben çalışacağım. Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Evet, şimdi Gazel sağılacak. Önüne sağımda rahat durması için <laughs> motivasyon olarak yem veriyoruz.
Memeleri sıcak suyla yıkıyoruz. Sonra 3 kere sağıyoruz ki hem memeyi, sütü memeye indiriyor. Hem de eğer bir lastik bir şey varsa, yani süt bir bozukluk varsa görmüş oluyoruz, yani bir parça bozukluk. Evet, sağım ve temizlik bitti an itibariyle. Şimdi hayvanları dışarı çıkartacağız. Sonra da Bambi'ye sütünü vereceğiz. Açıyorum kapıyı. <laughs> Niye bu kadar düşünürsem. Açıyorum kapıyı. Haydi bakalım, haydi. Güneş aşırı derecede kızgın da Aynur falan üstüne atladı. Evet, haydi. Haydi.
Şimdi Tarzan'ın çıkmaması lazım. Bir dakika. Tarzan tıt tıt tıt. Oluşum. Hadi. Kıştara kıştara kıştara. Kıştara kıştara kıştara. Haydi. Hadi kızım haydi. Vallahi zopayı yersin. Al sana, al sana. Sen neyi bekliyorsun? Acaba? Acaba? Hadi. Şimdi yukarıdaki meraya vereceğiz arkadaşları. Çünkü 4 gün biz yokuz. O zaman bu aşağıdaki, yani hep kullandığımız merayı kullanacak Melike abla. Dağdan çünkü bazen geç geliyorlar, bazen gelmiyorlar. O yüzden şimdi ben şu öne geçeyim de Aynur'u yönlendireyim. Sürü lideri. Necip şuna şey yap. Pıştala. İşte bakın. Kıracak ya çocuğun bacağına. Yapma in. Güneş ya. Ne oldu kızım sana? Aynur haydi canım. Hadi Canoşki. Haydi. <laughs> Şimdi şuradan vereceğim. Amcamların bahçesinden de yukarıya doğru çıkacaklar. Yani ümidim o yönde. Önce şöyle şurada biraz otluyorlar. Heveslerini alıyorlar. Sonra yavaş yavaş acele etmeden. Arka tarafa gönderirken daha kolay oluyor tabii. Fakat yukarı gönderirken böyle biraz uğraşıyoruz yani. Yola koyulmaları için. Nereden verelim? Fındıklıktan. Tamam.
Sen Aynur'la önden git.
Aynur hadi gider Otto. Çoban köpeğime bak be. Sivas Kangalı mısın Adoş? He? Evet anneciğim, yolu göster anneciğim. Arkadan da geliyorlar. Aynur ne tarafa giderse o tarafa gidiyorlar.
Hey hey hey! Hey! Ne oldu ya? Aden! Buraya gel. Necip kangal saldırdı Aden'e. Vallahi gebertirim ha.
Evet, şimdi orada bir kapı var. Onu açacak Şeydanur. Biz de buradan yukarı vereceğiz. Ne oldu kalben? He? Tamam mı? Gate is open'mış.
Ya bizim bir tane tavuk akşam içeriye girmedi ya. Neydi? Beç tavuklarından birisi kaçmış. Akşamdan beri içeri sokmaya çalışıyorum. Sokamıyorum. Şimdi de bağırıp duruyor. Yüksek bir yere çıkmış, orada duruyor. Duyuyor musun?
Ha, onun sesi mi o?
Ha.
Evet.
Bağırıp duruyor. Şimdi onu da almamız lazım.
Daha ahırdaki işlerimiz bitmedi ama alırız.
Evet, çoban Neco. Çiftçi Neco.
Ya şunu anlatmam lazım bence.
Geri geldi bak.
Şu değnek görüyorsunuz ya, bazıları var hiç hayvancılık yapmamış, belki hiç hayatını köyde geçirmemiş insanlar. Bunu görünce şey sanıyor. Aa, vuruyorlar, dövüyorlar. Bakın bu kolunun bir uzvu gibi düşün. Yani ben zaten hayvana böyle sırtına şöyle vurarak gönderiyorum. Ama hayvan onu çok ne diyeyim direktif olarak almıyor. Ama bununla böyle ayağına doğru şöyle tık tık yapınca, yani şu sertlikte hayvan gerçekten ilerliyor.
Evet.
Bunu da anlatmak istedim.
<laughs>
Göstereyim şöyle.
Hiç değdirmene bile gerek yok. Ama
Ya hayvan bunu biliyor. Bilmiyorum niye. Haydi kızım. Haydi. Bu. Ama oraya değil. Haydi. Bazen de hiç vurmazsın. Bak böyle ho ho yaparsın. Yani kolunun bir uzvu gibi düşün bunu.
evet, Bambi de sütünü henüz içmediği için bağırıyor içeriden. Ama video çekeceğiz diye normalde birimiz o işi birimiz bu işi gibi yapıyoruz.
Haydi.
Ama video çektiğimiz için şimdi ikimiz beraber buradayız. Bambi'nin de sütü bir 10 dakika gecikti. Ne olacak sanki?
Haydi.
Bak bak bak. Benim kızımı yiyeceklerdi ya. Benim kızımı yedirir miyim? Vallahi vallahi yedirmem. Hii, o necinin papatyası.
Haydi.
Ha, yok kardeş onlar.
Gel. Haydi.
Hem korkuyor.
Ne var lan? Aa, bir dakika, bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Zopayı yedi zopayı.
Kim öğretti sana böyle bir şey?
Sen.
Bak nasıl hatasını biliyor. Sakın. Yani bunu eve gelen misafirlere yapsan ne olacak? Ne olacak bunu misafire yapsan? Ayıp değil mi? Utanmıyor musun lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bam! Haydi. Artık hızlanabilir miyiz arkadaşlar? Şımarıklık bitti. Haydi.
Necip önce Aynur'u soksan diğerleri çok kolay gidiyor. Sen o yüzden beceremiyorsun. Ben yapayım mı?
Haydi. Evet. Haydi bakalım Aynur'u takip et. Gidiyorsunuz arkadaşlar. Haydi. Haydi. Evet, hayvanları yukarı doğru kovduk. Artık aramızda bir bariyer var. Bunlardan akşam 6'ya kadar, akşam 6'ya kadar bu hayvanlardan beklentin nedir?
Bayağı yukarı gittiler. Bıraktığım yerde <laughs> o kalmaları. Yok.
Bıraktığın yerde kalmaları kötü.
Hayır.
Yukarı çıksınlar ya.
Yukarı çıksınlar ve akşam 6'ya kadar gelmesinler ve mümkünse akşam 6'da gelsinler ve mümkünse otladıkları yerden başka bir yere gitmesinler. Bayağı da bir isteğim varmış yani. Tamam mı kızlar?
Yalnız sohbet edeceğiz, video çekeceğiz diye iş akışımızı bozduk. Onu fark ettik. Hayvanları gönderdik, geri ahıra geldik. Ben anlamadım. <laughs> Şimdi Bambi beslenecek ve Tarzan'ın şu altına biraz şey yapacağız. Saman sereceğim. Çok ıslatmışlar gece.
Benim yavrucağım ya.
Tarzan, ne oldu, sen yerinden ayrı kaldın. Sütünü içsin arkadaşın. Kardeşin. Sonra alırız seni.
Tarzan'da ama şöyle bir şey var. Mesela açınca düvelere falan hep atlıyor, zıplıyor, rahatsız ediyor ya. Bambi asla yapmıyor.
Evet, öyle bir şey var. Onu ben de fark ettim, biliyor musun?
Evet, küçük olduğunu biliyor.
Onun küçüklüğünü biliyor ve ona yüklenmiyor. Halbuki yan kilosu bayağı, onun 2-3 katı belki vardır. Bambi'ye yapmıyor ama öyle şeyler.
Maşallah, şimdi ikinci de geliyor. Aşık o.
Kaç kilo veriyoruz şu anda? Kaç litre veriyoruz?
3,5 falan.
Evet, şimdi onların yattıkları, yatmayı sevdikleri yeri şimdi kalın bir saman serdik. Bakalım, bak. Çok seviyor böyle kabarık görünce. Bak. <laughs> Heyecanlanıyor. Bak hemen yatar. Her hayvanın yatmayı sevdiği bir yer var. Tarzan'ınki mesela tam orası. İlk günden beri hep orada yatıyor. Zaten videolardan da görmüşsünüzdür. Hep yattığı yer aynı. Yemek yok onu. Neymiş oğlum ya? Baba sana ne yapmış? He? Ne yapmış bu baba sana? Tarzan, Tarzan'a bak. Oy benim oğlum. Benim oğluma bakın. Benim oğluma bakın. Ay şu benim oğlumun güzelliğine bakın. Benim oğlumun şu güzelliğine bak. Ay ay ay. En güzel çocuk bu muymuş ya? Bu en güzel çocuk muymuş ya? Seveyim ben oğlumu. Seveyim ben oğluşumu. Oy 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 oy. <laughs> Benim oğlum Tarzan, Tarzan. Ay ne tatlı çocukmuş bu. Ay ne tatlı çocukmuş bu. Evet, artık ahırdaki işlerimiz bitti bence. Gidelim. Bir tarafımda beyaz Tarzan, bir tarafımda kara Aden. Asla onu sevmeme izin vermiyor ama. Bak. Tamam, hadi böyle bir ekip olabiliriz. Bravo, süper olduk. Süper olduk böyle.
Yemini kaçırıyor.
Hadi görüşelim yukarıda.
Evet, acıktık değil mi?
Evet.
Ay.
Mı? Hop, neredeyiz? <laughs> Sahnedeyiz.
İnsan kuş misali azizim.
Gerçekten insan kuş misali. Şu an Antalya'dayız. Bugün ikinci günümüz çiftçi zirvesindeki. Dün konuşma yaptık. Onu Mustafa Hoca izin vermedi paylaşmamızı. O paylaştıktan sonra paylaşacağız.
Onu hatta tek video olarak paylaşırız güzel bir şekilde.
Evet. Burada şu an çok güzel bir ortam var. Gerçekten yani çok mutlu olduk. Burada bir sürü güzel hocayla tanıştık. Bir sürü güzel insanla tanıştık. Bizim için çok keyifli geçiyor.
Aynen, yani ne kadar böyle internetten ya da YouTube'dan izlesen de birebir sohbet esnasında yapmadığımız ve hatalarımızın farkına varabiliyoruz. Ki konuşmamız da biraz buna istinaden böyle şeylerle de doluydu.
Evet.
Öyle. Burayı sadece kapanış yapmak için geldik aslında. <laughs>
Buradan ama yarın güzel bir video çekeriz diye düşünüyorum.
Ya evet, kameramanı gösterir misin sen bu arada?
Evet, bu arada yani gerçekten kapanışı kime yaptırıyoruz ya?
Ya ben göstereyim. <laughs>
<laughs> Neyiz abi biz?
Arkadan da Mustafa Hocam görünüyor.
<laughs>
Abi sizin isim neydi? Kaynaş. Aynen öyle.
Kesinlikle öyle.
Aynen öyle. O zaman şöyle yapayım.
Yani İlayda Hanım'a da yani kameraya kapanış yaptırtmazsın be Recep.
Öyle bir kanal. Öyle bir kanal.
<laughs> Olsun.
O zaman hep beraber kapatalım diyorum videoyu.
Evet.
Şeyi kendi kanalında söylüyor musun bilmiyorum.
Söyleyeyim. İlayda Altıntaş hem Neşe Çiftliği'ne hem de benim YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs> Evet.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz.
<laughs> Hadi. Bunu da İlayda'ya pasladım. Görüşürüz.
<laughs>